Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ee, bu haritayı ben biraz kastım. Arkadaşlar ama niye bu haritayı oynuyorum derseniz. Salağım, bildiğin salağım ya. Ee, harita siliyordum çünkü kasıyordu bazen, bir de şey oluyordu. Kardeşimle oynayamıyorduk. Ee, şey, heh. Sonra ben harita silerken yanlışlıkla o bizim oynadığımız haritayı sildim. Fark edelim ki içinden ben malım. Vallahi billahi malım ben. Ama e, sonra dedim bu tela bunu düzelteceğim. O yüzden başka bir harita koydum. Size keşke baştan çekebilseydim ama çekemedim. Niye aklıma gelmedi. Hiçbir şey yapmıyordum. Sonra boş boş oturmayayım dedim. Böyle işte. Ee, İşte ben buraya sandık koydum. Biraz fazla <laughs> sandık olacak. Ee, o yüzden odun topluyordum işte. Sonra video çekeyim dedi aklıma geldi yani. O yüzden toplamaya devam edeceğiz. Ee, şöyle setim. Eşyalarım böyle. Niye seti kullanmadım derseniz şeyleri. Set kullanmadım çünkü çok fazla demirim var. Eğer kırıldığında hatta demirlerim altmış dört sekiz, altmış dört sekiz stack yani. Ee, ee, burada e, şey yapacağız. Heh. Parkur haritası oynayacağız. Ya başka zaman. Geliyorum. Ben de iyi. Ee, ne yapıyorsunuz? Yorumlar yazın da iyi misiniz? Kötü müsünüz? Ee, burada bir gün şey yapacağız size. Oyun bitirme challenge. Ölürsek video biter. Ee, ama video biraz uzun sürebilir. O yüzden çok çekemem.
Ee, şey, hadi bir yağmur sen de kapan da. Bir uyuyabiliyorsak uyuyacağım şimdi. Daha doğrusu evimde ya bugün kayboluyordum az kalsın yani. Derken evlendim gelmiş. Bakayım odunuma. altmış dört olmuş. Yetmez mi? Birazdan toplayacağız bir de. Şu uyuyabiliyorsam uyuyayım da. Evet, uyuyabiliyorum. Uyuyoruz. Ee, hemen aşağı inelim. Hatta inmeyelim. <laughs> Çünkü burada şey yapacağız. Arkadaşlar bu sandık falan yapacağım. Bunlar dediğim şeylerden yapacak bir şey yok yani. Burada Java oynamıyorum. Burada Java istiyorsanız oynayacağım. Şey, bir tane uygulamadan. Uygulamanın linkini de size bırakacağım. Güzel, ben oynadım. Tek farkı sadece tuşların şey olması. Mouse klavye olsa da. Neyse. Şunu koy hatta. Hemen sandıklar yapalım. Oo, otuz iki. Ama yeter mi yetmez çünkü şu an otuz dört dakika yaptım bir tanesinde ya. Bu nasıl yapılır burada? Bu nasıl yapılır? O gün. O yaparım belki. İyi. Hemen sandıklarımızı koyalım. Lan! Oğlum bu burada ne alaka? Tövbe tövbe. Biraz daha aydın, aydınlatayım. Şunları bir yapalım. Şu meşaleyi aslında şunu da al. Şöyle yapalım. Ana! Tamam. Üsttekiler olmayacak. Olursa açılmıyor ki yine de. Yani olsa da bir şey fark etmiyor. Üst, ay, üst olmayacak yani. Daha iyi oldu hatta. Şey koyarız. Meşale koyarız. Şunu alayım. Lan, lan olmadı.
Şöyle. Ben ya abi ben salağım. Vallahi yine üçlü koydum. Aa, vallahi salağım. Şunu da alabilsem bir türlü. Gerçi gelmiş komşu ya. Ee, evet. Şurayı da bir koyalım. Arkadaşlar bir de bu evin üst katı var. Onu da göstereyim size. Şöyle hemen. Herhalde ormanı yok edeceğim şuradaki yandaki ya. Daha bu da var ya. Baltam kırılıyor. Baltam kırılırsa yandık. Çünkü çok hızlı kırıyor verimlilik oldu. Evet, tavsiye verimlilik hızlı kırıyor. Bazıları şey verimlilikle neydi ismi? Neyse boş ver diyecek. Onu hatırlarsam ismini söyleyeceğim. Verimlilik hızlı kırıyor yani. Onu size söyleyeyim. Şu elmayı da alayım. Tamam. Bu da kırk kırk bitmiyor ya. Bir, bir saattir falan. Hatta bir saat değil. Ben bunu kaç saatte bu haritayı oynuyorum. Yani şey, video dışındayken tabii ama mola falan var ya. Videodayken bir de mola vermiyor. Ee, sohbet edecek bir şey de yok ki. Ee, arkadaşlar neyse ben burada bir ağaçları kıyıp geleyim ben bir. Ondan sonra bul- yine buluşuruz. Buluşuruz diyorum yani. Videoya devam edeyim. Evet arkadaşlar. Topladım. üç üç stack değil de iki stack otuz bir topladım. Burada elimdeki biraz uzun sürecek. Video uzun olabilir mi bilmiyorum. Yani Yani bilmiyorum işte. Şu pusulanın da ne işe yaradığını unuttum ya. Bak hatırlayan yorumlara yazsın. Yoksa gideceğim Google'dan bakacağım. Bak bu nasıl yorum böyle yapılıyor? Bilmiyorum yapayım. Ana ne var bitti be. Şimdi çanda. Bayağı uzun olacak herhalde. Odun toplamak. Belki ikinci bölümü de gelir bunun. Toplayalım. Ay, toplayalım diyorum. Sandık yapalım bunları da bir. Hemen. Size şöyle yap, şöyle çıkınca fulleniyor da şu an sadece altmış dörtlüğümüz olduğu için birazdan da kullandığımız için çıkıp giyince olmadı. Bu tamam. Şunu da yapabilsem. Ha Allah, Allah aşkına bir tanesi için bir şey kaldı. Ah, çıkıyordum az kalsın videoda. Ee, hemen hmm, sandıklarımızı da yapalım. Odunumuz olmadı. Vallahi yetecek herhalde bize. altmış dörtten fazla çıkış. Bir de meşale toplayacağız herhalde biz. Şunu şöyle yaptım çünkü çıkması zor olmasın. Bir blok. Evet. Aa, hatta arttı lan. Ama çok fazla gerek yokmuş. Ben boşuna uğraştım. Baksana kırk, ay kaç tane kaldı? kırk, elli üç tane kaldı ya. Neyse.
Yo, belki yetmeyebilir çünkü işim vardı. <laughs> İyi ama işlerim hazır. Taşlarım var. Odunum var mı? Yok. İşlerim hazır değil. Arkadaşlar o zaman ben bir odun toplayıp geleyim. Evet arkadaşlar, toplayıp geldim. Şimdi bunları bir çevirelim. Beyaz, beyaz odun topladım. Beyaz odunu daha çok seviyorum da ben unuttum. Sandık yapacağımızı hatırladım bu kafayla. O yüzden çok fazla topladım. Çok. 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 Abi şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Şu elmaları koy. Şunları koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu. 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 Şu taşlardan biraz da ver. Şunu şunu aktaralım. Çevirelim. Eee ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Abi benim bu kafa gitti sıcaktan da soğuktan da. Hava zaten belli olmuyor. O yüzden da değişik değişik şeyler söyleyebilirim. Ay. Ee, ha, buraya kardeşim yaptı. Hayır bak, eğer yapacaksan ilk önce farklı farklı yaptığım şeyleri. Ee, burası kardeşimin evi işte. Burası abi deli vallahi. Burada yüzlerce sandık var. İkincisi. Burada da burada sandık var. Burada ne yapacağım? Crafting table yok ya. Şey, benim, benim crafting table'ım da şeyim var sadece. Ee, ne yapsak? Bir şey değil mi? Şu crafting table'dan buna şey yapacağım. Neydi o? Basamaktı herhalde. Bakalım ismine bakarız. Evet, ismi kırık taş basamak, evet. Ha şuradan basamak diye yazak. Ha burada varmış zaten.
Tamam, bu kadar yeter belki. Çünkü belki şey de olabilir. Fazla da olabilir. O yüzden çok harcamıyorum. Ben, biz nereye yapak? Biz de buradan taş mı vardı lan benim? Herhalde. Neyse artık. Ee, böyle başlayalım. Kaç tane olsun? üç üç, dört, hatta dört değil. Şu an. Şu an bir, iki, üç, dört. Yeter dört. Yoksa çok fazla iş oluyor. Odun lazım oluyor. Bu kadar yeter. Ya, ya da yetmez. Bu kadar yeter. Yeter bu kadar. Çok büyük olmasın. Ee, şöyle. Ha. Ana geçmişiz. Oh. Çok fazla aç. Oğlum. Yap. Ee, şey yapacağım. Arkadaşlar şey yapacağım. Heh, olmuyor da. Heh. Şu yukarıya koysak. Ana bende yüksek oluyor. İyi neyse buraya bir şey yaparız da. Mesela dur bakayım. Heh. Mesela böyle bir şeyler yapılıyor mu? Evet. Tamam.
Aa, aslında altı böyle olsa güzel olur ya. O yüzden böyle yapacağım. Ee, video valla yirmi dakikadan fazla oldu. Püf, güzel oldu ama ha, işte. Tam yaptım bir de. Şöyle atabiliyor muyum şimdi? Nerede o? Ha? Oha. Bir daha atayım. Allah güzel. O zaman şöyle. Olsun. Olmasın olmasın herhalde. Kapım nerede benim? Ha, zombi bir dur. Ev, evimden çok uzak yapmasam keşke. Pis yapaydım ya. Keşke patlayabilsem de. İzin verme. Neyse tahtımız bu. Bir tane hemen şey yapalım. Nerede? Ne yapacaktım ben daha doğrusu? <coughs> Heh, kapı. Bir tane yap işte. Şu. Ay, uy- uyuyayım ya. Pis kapı gel buraya. Gel gel gel. Yanlışlıkla elim ya da elim kaymaz benim. Hayır. Wow. Bunları çarpıştırdı. Patlıyorsun. Neyse. Bakalım nasıl oluyor. Bak. O yüzden şöyle. Böyle oluyor. Böyle de olmuyor ki. O zaman yapacak bir şey yok.
Aa, buldum. Buldum. Arkadaşlar o zaman şöyle kırdım. Şunu da aldık şu kapıyı. Ee, arkadaşlar arkadaşım dışarıda. Onunla da video gelecek. Ee, ismi Mahir. Nerede benim şeyim ya? Ne alacaktım ben? Şundan bir tane. Java oynamamı istiyorsanız burada like, like atacağım. Evet, like atmayı, burada abone olmayı unutmayın. İyi aklıma geldi. Ee, bir de e, şey heh, yorumlara yazın. Ee, bir de e, Mutlu Survivor çekiyorlar ya YouTube'da falan. Mesela şimdi boş verin de ben de öyle şeyler yapmayı deneyeceğim. Evet. Burası kalsın. Ee, şimdi şey. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna da geldik. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.